Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle iki şey göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce kulübün açıklamasını ve ismini nasıl renkli yapacağınızı, benim gördüğünüz gibi renkli G N H G G N B B, yani bay bay. Arkadaşlar bir de bir dakika, Mortis'e değil. Bir de bütün karakterlerde oluyor. Arkadaşlar şu gülücük emojisini nasıl koyduğumu ikisini de göstereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu videoya bir 15 like gelsin. 15 like gelirse arkadaşlar diğer bundan önceki bir tane Melek Brawl Stars diye bir tane videom vardı. O videoya da bu video 15 like, bir de o video 15 like gelirse arkadaşlar ikinci şarkının onun aynısı gibi yapacağım arkadaşlar. Mesela Reyna'nın, Reymen'in Leyla şarkısını onun gibi yapacağım. Kulüplerden bularak yapacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz buraya geçelim. Arkadaşlar ilk önce açıklamayı ve neydi? Bunun adı neydi ya? Açıklamayı ve kulüp ismini nasıl renkli yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Ben şu an sildim GNG gideni bebeği. Arkadaşlar ilk önce buradan küçüktür. Sonra C. Arkadaşlar şu yana koymuşumdur arkadaşlar renklerin hangi renkte olacağını koymuşumdur kesin zaten. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ben şu an 5 koyuyorum. Yani turkuaz renginde bu. Şöyle bir de büyüktür. Turkuazdan sonra büyüktür var. Büyüktürden sonra istediğinizi yazın. Mesela ben Atom Koala yazdım. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz küçüktür. Sonra sağa doğru slash. Sonra arkadaşlar C. Sonra geliyorsunuz tekrar büyüktür koyuyorsunuz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ismim Atom Koala oldu ve ana lan niye gözükmüyor? Neyse arkadaşlar öyle oluyor ama bilmiyorum yani. Galiba reklam olduğu için öyle oldu. Neyse ben açıklamayı tekrar düzelteyim hemen. Böyle. Hangi renkti ya? Heh. Neyse ben şey kırmızı ya da sarı kalsın. Şöyle düzeltelim açıklamayı. Bu arada ay ben bugün konuşmayı unutmuşum. Ha, bu arada arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Yukarıda BS Mortis alt dire 42, yani o benim şey Instagram şeyim. Instagram. Bugün ne diyeceğimi unuttum ben. İşte. Unuttum lan. Ne diyeyim? Heh, Instagram adresim. Yazıp gelebilirsiniz arkadaşlar.
Gidene bir saatte yazıyorum ya. Bu ne ya? Heh, sonra bu. Sonra sağa doğru slash C büyüktür. Bu kadar ya. Burada reklam vermiyor. Burada yazıyor normal. Bir de arkadaşlar bunu göstereceğim. Video çok kısa oldu zaten. Bunu böyle nasıl gülücük yapılır? 2 saniyelik iş arkadaşlar. 2 saniyede mis gibi gülücük koyuyorsunuz arkadaşlar. Alın Piper. Ah. Kızın emojisine basın. Piper'ın emojisini arkadaşlar altta gözüken şu an kapalı olarak gözüken Piper resmini tıklayın. Alın. 2 saniyelik iş. Bütün karakterleri yapın isterseniz. 46'yı 2 ile çarparsak matematik. Şimdi 46'yı 2 ile çarparsak galiba 92 oluyor. Bir dakika. Evet, 92 oluyor. 92 tane emoji koyun. Ben ne diyorum? Yani 92 saniyede yapabilirsiniz bütün karakterleri. Öyle. Yani 2 saniye dedim ya, o yüzden. Bir dakika lan, bu olacak mı? Ne oluyor? Şey karıştı bir saniye. Arkadaşlar <laughs> karıştı pembe. Olmadığı için. Arkadaşlar bu alın. Bu kadar basit ya. Şu kadar 2 saniyelik iş. Bu arada ben de Jackie'nin kızgını var. Hiç gerek yok kızgını değiştirme. Daryl'ın ağlaması var. Arkadaşlar şu an mikrofondan gacır gucur sesler geliyor olabilir ama yani ben ne yapayım? Ben bir şey yapamam. Ben yapmıyorum ki. Kendisi geliyor. Böyle alın. Neyse arkadaşlar. Gösterdiğim gibi zaten ekranda daha demin gösterdim. Şey neydi onun adı? Adı neydi? He. Renk isimlerin sayılarını gösterdim. Oradan bakıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videomda görüşürüz. Bay bay.